Amerika'nın Türkiye'ye gelecek büyük baskısı nedeniyle Türkiye'de kabine değişikliğine gidiliyor. Erdoğan sıkıştı. Biden'a hazırlanıyor yönünde bir analiz. Açıkçası ne gerçekçi ben de görmedim böyle bir şey. Gerçekçi değil bu tür bu tür değerlendirmeler yapmak. Fakat şurası doğru. Biden ekibi her ne kadar iç politika ağırlıklı olacaksa da sonuçta bir Dışişleri Bakanlığı kurulacak ve bu Dışişleri Bakanlığı'nın gündemindeki ana meseleler senin dediğin gibi en başta Beyaz Saray'ın dış politikasında da en önemli gündem meseleleri tabii ki daha çok Rusya, Çin ve İran olacak. Biraz da Kuzey Kore. Yani bu dört mesele belki Kuzey Kore en önemlilerinden bir tanesi. Çin'de ticari ilişkiler, stratejik ilişkiler nereye gidecek? Rusya, ve İran. Bunlar en önemli konular. Şimdi Türkiye bunların iki tanesiyle ciddi olarak alakalı. Yani bir şekilde Türkiye meselesi bu iki, dört önemli konuya bağlı olarak konuşulacak bence. Rusya ve İran meselesinde Türkiye'nin bir önemi var. Yani stratejik bir önemi var. Türkiye'nin ne yapacağının bir önemi var. Ve bir Türkiye stratejisi de tabii ki şekillenecek. O nedenle akıl yürütmek gerekirse Biden'ın Trump dönemine göre Türkiye için daha zor bir isim olduğu ortada en azından Recep Tayyip Erdoğan açısından artık istediği anda telefon açıp konuşabileceği ya şu işlere bir bakıver lütfen yardımcı ol Halkbank konusunda olsun mesela veya bu katsa yaptırımları olsun bu konularda frenleyici davranan bir beyaz saray olmayacak Recep Tayyip Erdoğan'ın ne dediğini dinleyen bir beyaz saray olmayacak. Biden dış politika konularında çok tecrübeli bir isim. Recep Tayyip Erdoğan'ı iyi tanıyor. Ve onun bir otoriter, bir otokrat olduğu yönünde zaten açıklamalar yaptı. Ve Türkiye konusunda da bence bir orta yol bulmaya çalışacak. Ne tam olarak böyle çok sert, ne de Türkiye'yi kucaklayalım. Bu jeostratejik olarak önemli bir ülke, bir NATO, NATO ülkesi. Dolayısıyla Türkiye ile ilişkilerimizde hiçbir sorun yokmuş gibi davranalım da diyemeyecek. Çünkü ciddi bir sorun var. En önemli sorun aylardan beri konuştuğumuz gibi seninle S-400'ler konusunda bekleyen, kongreden de ulusal savunma bütçesi nedeniyle zaten geçme aşamasında olan yaptırımlar.